Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Malaga tatlısı yaptım. Muhteşem bir tatlı, bol çikolatalı, muzlu, muhallebili bir tatlı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Evet, hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle kekiyle başlayalım. Kekinin yapımına iki adet büyük boy yumurtam var. Hemen kabıma alıyorum. Bir çay bardağı toz şekerimi üzerine ekliyorum. Ve mikserle iyicene böyle beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Evet, malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. Yumurtamızın ve sütümüzün. Evet, iyicene beyazlaşıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Ve hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Tekrar hafif bir karıştırıyorum. Ve şimdi kuru malzemelerime geçiyorum. Bir buçuk bardak un kullandım. Yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir un miktarı. iki yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilya ekledim arkadaşlar. Ve iyicene eliyorum. Ve hemen mikserimin düşük devriyle karıştırıyorum. Burada çok karıştırmanıza gerek yok. Bütün malzemeler birbirinin içine geçinceye kadar düşük bir devirde karıştırıyoruz. Evet, kıvamı da böyle. Ve hemen borcamı altına çok az sıvı yağ koyup bir fırça yardımıyla her yerine yayıyorum. Benim borcamım küçük boy arkadaşlar. Büyük boy borcam kullanırsanız malzemeleri ikiye katlayabilirsiniz. Borcamın ölçüsünü de açıklama kısmına yazacağım.
Ve hemen kekimin hamurunu borcamıma aktarıyorum. Evet, şöyle birkaç kere yere vurarak eşit şekilde dağılmasını sağlıyorum ve yüz seksen dereceye ayarladığım fırına veriyorum. yirmi beş dakika kadar pişirdim. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ve şimdi de hemen ganajın yapımına geçiyorum. iki yüz milimlik kremamı bir kabıma alıyorum. Isıtıyorum. Kaynatmıyorum arkadaşlar. Şöyle etrafında hafif kabarcıklar oluşuncaya kadar ısıtıyorum. Evet, şöyle kabarcıklar oluştu ve hemen iki yüz gram kakao, iki yüz gram çikolatamı ekliyorum. Sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kremanın sıcaklığıyla iyice onları eritiyorum. Bu arada ocağımın altını kapattım. İyicene karıştırıyorum. Evet, ganajım da hazır. Şöyle bir kenara alıp soğumasını bekliyorum ve hemen muhallebisinin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Muhallebisi için iki yemek kaşığı un ekliyorum tencereme, bir yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker. İyicene karıştırıyorum ve iki su bardağı süt ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak iyicene koyulaşmasını bekliyorum. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, iyicene koyulaştı ve göz göz oldu. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekliyorum arkadaşlar. Bu arada ocağımın altını kapattım.
Ve iyicene karıştırıyorum. Evet, muhallebimin kıvamı da böyle. Evet, şimdi kekim iyicene pişti. Ortası kabardığı için çatalla ezdim onu arkadaşlar. Daha düzgün dursun diye. Şimdi kürdan testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kürdanım kuru çıkıyor. Kürdan kuru çıktıysa kekimiz güzelce pişmiş demektir. Ve hemen üzerine bir bardak süt ekliyorum. İlk sıcağı çıktıktan hemen sonra sütümü ekliyorum. Ve muhallebimi de sıcak sıcak döküyorum üzerine. Evet, spatula yardımıyla düzeltiyorum. Ve şimdi muzlarımı koyacağım arkadaşlar. Şöyle halka halka doğradım ben muzlarımı. Direkt bütün olarak da koyabilirsiniz ama böyle servisi çok daha kolay oluyor ve daha güzel olduğuna inanıyorum bu şekilde. Böyle dilimli dilimli şekilde halka halka diziyorum bütün muzlarımı. Toplam dört adet muz kullandım orta boy. Evet, şimdi ganajımı da üzerine döküyorum. Evet, ganajımı döktükten sonra şöyle bir on dakika buzdolabında beklettim arkadaşlar. İyicene ganajı üzerinde donsun diye. Evet, on dakika beklettikten sonra şimdi üzerine toz fıstık serpiyorum dolaptan aldıktan sonra. Biraz da küçük küçük doğradığım beyaz çikolatam vardı. Onu da üzerine serpiyorum.
Ve hemen sunuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, inanılmaz güzel bir tatlı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Evet, şöyle tabağıma alıyorum. Altında yumuşacık keki, üzerinde muhallebisi ve üzerinde çikolatalı ganajı, muzlarla beraber muhteşem bir tat. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.